Sevgili arkadaşlar, bugün bağlamadaki ilk dersimiz için tahtaya yazdığımız notaları çalışacağız. Ee, ilk önce bir porte görüyorsunuz ve sol anahtarı. Sol anahtarından sonra yukarıda tel numaraları kırmızıyla yazdığımız ve yuvarlak içerisine aldığımız numaralar bağlama üzerindeki tel numaralarımız. Aşağıda ise e, gördüğünüz numaralar sıfır hepsi. Bunlar da bizim parmak numaralarımız. Sıfır olmasının sebebi bağlama üzerinde birinci, ikinci ve üçüncü tellerdeki boş telleri çalışacağız. İlk önce tek tek alt tele, orta tele ve üst tele birbirine çarpmadan ve birbirine vurmadan elimizde bağlamayla ilgili tellerde geçişleri sağlayacak bir hakimiyet kurmaya çalışacağız. Ee, şuradaki ok işaretleri tezene yönünü belirtiyor. Ee, dizek ya da porte dediğimiz e, işaret bu şekilde bitiş çizgisini belirtiyor. Ee, bunun dışında bakın birinci telde parmak numaramız boş teldir. Yani herhangi bir parmak numarası ya da bastığımız bir şey yoktur. Re diyoruz. Akortlarken ise e, E'yi akortlayabilirsiniz. Alt telleri, yani üç tane teli E'ye akortlayabilirsiniz. E, Batı müziğinde E, mi demektir arkadaşlar. Bu şekilde harflerle uluslararası bir dil olarak da akort cihazımızda görüyoruz. Yine ikinci telde arkadaşlar parmak numaramız yine boş tel. Fakat bu sefer ikinci teldeyiz. Buna biz sol diyoruz. Boş telde, orta telde sol. Yine akort cihazı üzerinde la'yı akortluyoruz. Bu şekilde de A yani la sesine akordunuzu yapabilirsiniz. Ve üçüncü tele geldik. Üçüncü telde de yine boş tel, üst tel, en üst tel la olarak akort cihazında da B yani Si şeklinde akortlayabiliyoruz. Bu şekilde yaptığımız akort sistemine ise biz karar ses olarak Si diyoruz. Sevgili arkadaşlar, notaları yazmaya yarayan beş çizgi ve dört aralığa e, biz dizek veya porte adını veriyoruz. Dizek ya da porte üzerinde nota yazmak istiyorsanız ilk önce ikinci çizgiden başlayan sol anahtarını çizmeniz gerekiyor. Çünkü bizim sol anahtarı dışında farklı anahtarlarımız var. Dolayısıyla anahtar olarak buraya bir şey belirtmediğinizde biz bu notalara isim veremiyoruz. Yani adlandıramıyoruz. Çünkü her anahtarın yazıldığı porte ya da dizek farklı notalar isim alıyor. Ee, gelelim bu şekilde bir, iki, üç, dördüncü çizginin üzerine yazılan notamızın ismi Re'dir. Yani alt telde. Alt tel derken arkadaşlar alt tel grubu olarak düşünün. Yani alt telde iki ince çelik tel ve bir kalın bam teli vardır. Ee, daha doğrusu kalın bam teli en üsttedir ama ince bam teli de olarak düşünebilirsiniz. Alt telde bir, iki, üç, dördüncü çizginin üzerine yazılan Re notasını sıfır, yani herhangi bir parmak numarası basmadan yazabilirsiniz ve çalabilirsiniz. Bu şekilde Re, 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 Re tezene yönüyle aşağı yukarı, aşağı yukarı şeklinde de çalışmalarınızı yapın. Orta tele geliyoruz yine. Orta telde iki tel vardır. Bu iki tele ikisine birlikte olmak üzere üst tele ve alt tele çarpmadan sadece orta telde kontrollü bir şekilde sol çalışması yapıyoruz. Sol, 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 sol şeklinde. Yine üst tele gelip, bakın üçüncü tel dediğimiz üst tele gelip, burası orta telde. Üst tele geldiğimizde de yine sıfır, yani herhangi bir e, sol elimizde herhangi bir parmak numarası olmayan la, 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 kalın bam ve ince çelik tele ikisine birlikte vurarak la, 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 la şeklinde çalışabilirsiniz. Tekrardan sürekli re, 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 sol, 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 la, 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 la. Arkadaşlar sol bir, iki numaralı çizginin üzerine, re bir, iki, üç, dört numaralı çizginin üzerine, la ise bir, iki e, dediğimiz ikinci aralığa, yani dördüncü çizgideki notanın adı re, bir, iki, ikinci çizginin üzerindeki notanın adı sol ve bir, iki, ikinci aralığa yazdığımız notanın adı ise la notasıdır. Sol adını sol anahtarından da alır arkadaşlar. Sol anahtarı ikinci çizgiden başladığı için sol notası da yine ismini sol anahtarından alır. Bu arada şu da var. Arkadaşlar burada R gördük ya. R'yi burada da görebiliyoruz.
Yani portenin altında da re var. Ee, solü portenin üzerinde de görebilirsiniz sol olarak. La'yı da yine yukarıda ince la dediğimiz şekilde de görebilirsiniz. Bunlar da kafanızı karıştırmasın. Aynıdır ismi fakat tonları farklıdır. İşte alttaki re daha kalındır. Üstteki sol daha incedir. Yine portenin üzerindeki la da daha incedir. Dolayısıyla ton farkı var. İsim aynı fakat tizleşmesi ve pestleşmesi açısından eee, bu şekilde yazılır nota porte üzerinde. Eee, notalar yukarı çıktıkça tizleşir, yani incelir. Aşağı indikçe de pestleşir, yani kalınlaşır. Ee, bu şekilde yapacağınız uygulamalar sizin bağlama üzerinde tel hakimiyetinizi, alt tel, orta tel ve üst tel üzerinde tezene vuruşlarınızı çok çok kuvvetlendirir ve güzel ses çıkarmanızı sağlar. Kolay gelsin. Hoşça kalın.